Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, teknolojiye nasıl başladığımı, bu merakımın nereden geldiğini, kendimi bu kadar nasıl geliştirdiğimi anlatacaktım. Sohbet, muhabbet gene part iki muhabbet eşliğinde yapacağım. Arkadaşlar ben aşağı yukarı altı yedi yaşından beri e, Amiga beş yüzler, e, Micro Genius Atari'ler ve zaten ilk bilgisayarım o I B M'lerle başladım. Zaten e, eski tip notebooklar da kullandım. Arkadaşlar benim aşağı yukarıdır otuz yıldır bir teknolojik bilgim var. Uygulama olarak da yaparım, pratikte de yapmaya çalışırım elimden geldiği kadar. E, ben ilk başta da I B M bilgisayarlar kullandım, Atari'ler kullandım, Amiga beş yüzler kullandım. Daha birçok Atari'ler de var, onları unuttum şimdiden. Ka-, kelime kalabalıklığı yine çok var. E, bu benim merakım. Ben A'dan Z'ye bütün donanımların hepsini merak etmişimdir. Hani makinamda bir eksiklik var mı? Klavyesinde, donanımlarında, statik elektrik. Bu arada, e, takipçilerim sizler yorumlar yazmışsınız, iade etmişsiniz Monster notebookları. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Zaten dediğim gibi Monster'larda zaten sorunlar oluyor. Hani açıkçası bende de var. Yaşadığım sorunlar yine de yok değil mi? Var. Hani yalan söylemenin bir anlamı yok. Açık ve net konuşuyorum. Var. Ama, e, bir yere kadar gidiyor. Hani sorunlar çok böyle, e, statik elektrik tarzı şeyler değil. İşte bio, yani X BIOS'un eksik güncellemesidir ya da gibi şeyler var. Zaten, e, benim merakım aşağı yukarıdan beri böyle bir teknoloji merakım var. İşte bilirsiniz ben bu bizim şu anki ergen nesil, yani ergen nesiller gibi ot-, oturayım P U B G oynayayım falan değil. Ben daha çok böyle ne bileyim bir çalışmalar yapmak, ne bileyim render işleri yapmak, kara kalem işlerinde işte bir grafik çalışmaları yapmak gibi meraklarım vardır. Ee, keza bu teknoloji olayında da bende bayağı bir ilerleme oldu. Zaten ben kullandığım süre zarfı içerisinde I B M, Casper, toplama bilgisayarlar, Toshiba, kullandığım Toshiba bilgisayar da yanmıştı arkadaşlar. Bir gün üniversitedeydim, masadayken pop bir baktım yanmış. Hani inanılmaz arızalar da gördüm. Ama, e, Monster kanadında gördüğüm benim zaten hayretler içerisinde şaşırdığım şeylerden bir tanesi. Sağlam kullananlar vardır. Ben bunu yine de söylüyorum. Kimseyi eleştirmiyorum. Yani ben bundan memnun değilimdir. X kişisi ondan memnundur. Herkes dediğim gibi teknoloji şans işidir. Anlatmak istediğim olaylar hani benim teknolojiye merakım böyle oldu. E, velhasıl kelam oyunlardaki, e, sürekli bana kimse bir şey öğretmedi arkadaşlar. Benim de zamanında öğrendiğim değerli bir iki abim oldu. Kendimin üstüne koyarak daha da geliştirdim. Zaten genelde biliyorsunuz biz teknoloji meraklarının hep bir şey vardı. Teknoloji paylaştıkça güzeldir. E, paylaşmadıkça zaten bu bilginin bir anlamı yoktur. Biz de bilmiyorduk mesela format atmayı, Windows'ların gelişi, e, donanım birimleri, BIOS sistemleri, klavyeler. Biliyorsunuz zaten artık teknolojinin önü kesilmiyor. Çok fazla ilerliyor. Demem o ki, e, bana da kimse bir şey öğretmedi. Ben de bugüne kendim geldim ama Hani şimdi en harfiyeden ciddi rakamlar verdiğiniz makinelerin bile en uzun süreli sekiz dokuz sene bir kullanmak istersiniz. Ama maalesef arkadaşlar hepimiz bir sorunlar yaşıyoruz. Yaşadığımız sorunlar bunlardan kaynaklı. Benim yani o dönemlerdeki gördüğüm teknoloji şimdiki teknolojinin pek bayağı bir farkı var. Hani yaptığım çalışmalar var. Ee, daha hala uğraşıyorum. Ee, tabii ki bu yaptığımız şeyler ne kadar <laughs> faydalı olur bilemem artık. Hani kısaca böyle bir video paylaşmak istedim. Sizlerden bazı arkadaşlar iade etmişler. Hakkınız hayırlısı olsun tekrardan diyorum. Hani yapılacak bir şey yok. Tüketirsiniz, memnun kalırsınız, kalmazsınız bilemem. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık diyorum.